Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yine Estate Agent Simulator'dayız. Arkadaşlar geçen başım ağrıdığı için çok oynayamamıştım ama bugün güzel bir bölüm yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdiden arkanıza yaslanın ve birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Yaşlı başlı insanız arkadaşlar yani ya. Gidip tek tek kira toplayacağız. Vatan Caddesi. Kiraları bir toplayayım. Hmm, şuna bir yetenek gelebilir bu arada ya. Böyle benim yerime bir çalışan muhasebeci belki o işi yapacaktır. Muhasebeci kiraları topluyor olabilir. Cem, hadi oğlum uzatma. Uzatma Cem. Eyvallah. Cem uzatman için çok teşekkür ediyorum canım benim. dört bin para yaptım. Bir tane daha ev alayım ben bugün ya. Hatta bugün gideyim bütün mahalleyi satın alayım anasını satayım. Ona para yeter mi? seksen binlik evler falan var. Niye satamıyoruz oğlum biz bu eve? Allah Allah. Kirlenmiş bir de bak, görüyor musun ya? İnanılmaz abi. Temiz. Arkadaşlar şu duvar silmek çok yoruyor beni, hiç uğraşamayacağım ya. Satılmıyor zaten. Şu eşyaları alayım. Ne oğlum ora? Ne oluyor abi bu oyunda ya? Kaç tane yatak oğlum? Neyse herhalde bir tane yatak çıktı, güzel. Depola abi. Bu ne? Radyo. Bunlar ne böyle ya? Bunlar bence bug. Bug da olmayabilir ama emin değilim. Eşyalı evdeki eşyalar mı dışarı fırlıyor? Bak her yer yatak ya. Neyse bir tane eve full yatak koyacağız mecbur. Oha! Oha, ne oluyor oğlum? Bro. What the fuck? Bu ne? Bu ne abi? Arkadaşlar oyunda ciddi bir sıkıntı var bence. Eşimle izlemiyorum ki ben bunu. Hadi bunu izleyelim. Evet. Ne bu? Aşk, aşk şey bu. Aşk filmi. Evet, liseli aşk filmi. Bu kadardı arkadaşlar. Hanımla aram mesela şu an artmadı. Hanım. yüzde beş merhaba aşkım, nasıl bugün? Yorgunum, zor bir gün. Boş ver, yazmacı bir şey var mı? Var var. Bunda bir şeyler var. Gece seninle olmak istiyorum. Oğlum senin ne enerjin var ne bir şeyin var. Yemek falan, buna yemek mi veriyoruz? Ne yapıyoruz lan aslında? Ben anlamadım ya. Arkadaşlar ben anlamadım. Bütün gün evde burada duruyor, enerjisi yok ya. Şu an enerjisi vardır herhalde ya. Aklımda bir şeyler var. Senin özel bir kend... Ya benim bak özel bir gece dediğim film izlemek mesela. Film izlemeyi niye kendini hazır hissetmiyorsun? Aa bura açılmıyordu lan, açılıyor mu artık? Açılmıyor. <laughs> Açılmıyormuş arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok. Allah için şu evi satın alın benden ya. Şu an sadece kiraya mı verebiliyoruz ya? <laughs> Anlamadım ya. Ağlayacağım biraz. <laughs> Kaldır ilan. yüz yirmiye koy. Al yüz yirmiye koydum. Bir dakika şunu değiştir. Kiralık, satılık. Günlük kiralık kaça gidiyor bu? Oğlum sekiz bine gitmiyorsa bunun hiçbir değeri yok benim için şu an. yüz yirmi bine koy bunu. Ucuz diyor bak hatta yüz yirmiye. yüz otuz. yüz otuz çok iyi mesela. Bak yüz otuz mükemmel abi. Ama yok. Satamazsın diyor. Hop. Hop. Al bunları. Ye. Bunu da ye. Bunu da ye. Tamam. yüzde seksen yaptık. Şimdi ben bu evleri satamıyorsam arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Reis ne yaptın? Tamir ettirmek istiyorum ara-, aracı. Aracım burada değil. Tamam sonra ederiz. İlla kiraya vereceğiz. İlla abi bunu kiraya vereceğiz galiba. Eşyalı mı? Eşyalı lan nasıl hayır? Oğlum evde eşya var ya bir ton. Hayda. Bu bug'lı ya. Bu niye üç tane çöp kutusu var burada? Arkadaşlar ben bu evi nasıl satacağım? Bir gün yirmi üç saati kalmış buranın da. Oradan araba almam lazım benim. Benim o saçma arabayı verip oradan bir Porsche Morsch almam lazım. Mahalleye giderim. Ben nerede? Beşiktaş'ta bıraktım galiba her şeyimi. Emlakçı aranıyor. Kaça bırakıyorsun lan? Pahalı olsun. sekiz mi? Çok ucuz almayacağım. Pahalı ev alacağım ya. Şunlardan kiralarını alayım da. Arkadaşlar kamyonla geziyorum çünkü alınacak eşyalar falan çıkıyor aradan. Bak şurada mesela fışkırmış. <laughs> Onları alırız. iki bin beş yüz ver. Ver. Eyvallah. altmış dört bin yaptık. Param artmadı mı lan? beş bin. Kirayı almaya geldim. Aa para artmıyor. Bak bu da bug'lı şu anda. Ben boşa toplayacağız mesela. Oğlum ben bu sorunu nasıl çözeceğim ya? Gideceğim şuradan altmış dört binlik bir ev alacağım ya. Ablacım selamlar. Pahalı mı? on bin. Ablacım hiç değmez. Boş ver. Ne sen yorulma ben yorulayım yani. Oradan pahalı bir ev almam lazım benim. Tayfuncuğum. Ev sahibin geldi oğlum. Tayfuncuğum. Teşekkürler Tayfuncuğum. Kiraya alamıyorum ki ben. Ben hiç toplamayayım bugün bence ya. Bug'da çünkü. Ha bak şu soldaki ev çok pahalıydı. Onu alacağım ben. Şu, şu ev. Satılıyor mu? Aa satılmıyor lan. O zaman şuna gideceğiz. Pahalı bir eve benziyor.
Bakın arkadaşlar bu pahalı bir eve benziyor yani artık bu. İnşallah pahalıdır. Teyzeciğim ne kadar bura? elli bin. Teyze bana böyle bir ev lazım işte. Adamsın teyzem. Okula yakın, şehire yakın, temizlik temiz. Eşyalı değil, eşyalı olacak. Fiyat beni korkutuyor teyzeciğim. kırk sekize bırakır mısın? Güzel hatırına. Şimdi yaşlı, bak yaşlı başlı kadın düşünüyor bırakıyor, gördün mü? kırk sekiz bine bıraktı yani. Ev temizdi lan hani. Hani ev temizdi lan. Oğlum böyle bir yalan olamaz ya. Bu eve bu arada adam gibi eşya koyacağım ve bunu aşırı pahalı kiraya vereceğim. Öyle yapalım bence, çok mantıklı. Ve bir temizleyeyim ben. Oha üç katlı lan bura. Oh my god. Bu ev iyi para eder. Süngerle silinecek yer. Ya hortum getirin şu oyuna lütfen ya. <laughs> Lütfen hortum getirin ya. Bak şimdi bak ben buraya nasıl eşya alıyorum. Nerede o? Burada. Şimdi buraya arkadaşlar öyle bir eşyalar alacağız ki. Kira bedeli uçacak. yirmi bin kira alacağım günlük anasını satayım. Aa, buranın dışına da bir şeyler fışkırmış lan. Allah Allah, olaylara bak ya. Eşyalar fışkırıyor abi. Şunu alabiliyoruz mu? Ben şunu çok sevdim. Alamıyoruz. Neyse bunları alalım ya. Burada kalmasın oğlum, lazım olur. <laughs> Al masayı falan. Bunlar lazım oğlum hep. Al bunu da al. Hop. Şimdi şuradan gözüme pahalı gelecek bir şeyler arıyorum bakalım. Cemre Hanım. Cemre Hanım. Koltuk, yatak, diğerleri. bin üç yüz. Buzdolabımız var arkadaşlar. Hepsi diyelim. Şöyle mesela güzelinden televizyon şimdi attım. Da, iki televizyon daha alalım. Çamaşır makinesi de. Ya burada çok pahalı. Burada en pahalı şey o galiba. Evet. Tamam ya, zaten arabada var diğer şeyler. Nereye geliyordu bunlar? Ya böyle direkt buraya atıyor mu bunları? Hop. Çamaşır makinesini de al. Hop. Bunu da al. Hoba. Var mı başka? Burada bir televizyon daha var. Bir yatak daha var. Bu arada iyi ki o yatakları almışız. Ev çok büyük çünkü. Full yatak dizerim ben <laughs> şimdi. O ev var ya, mükemmel yapacağım bunu. Ama ne olur şu evi nasıl satacağım, bana bunu biri söylesin ya. Ben evi kiraya vermek istemiyorum arkadaşlar. Direkt satmak istiyorum ya. Kirasından çünkü yedi bin mi ne geliyor? Ama şurayı kiraya veririm mesela. Buraya kiraya verilmeyi hak ediyor.
Evet, arabanın önü göçtü. Sıkıntı yok. İşte. Şimdi burayı güzelce çizelim. Selamun aleyküm hocam. Bir ton şey var burada şimdi. Bu masayı ver bana. Bu masa lazım. Sen televizyonunu nerede izlemek istersin? Burada izle lan televizyonunu sen. Hop, bir televizyonu buraya koyacağım şimdi. Selamun aleyküm. Ver bakayım. Gel lan buraya. Hocam şöyle. Of. Yakıştı. Onun karşısına da bir tane koltuk. Bir sürü var zaten. <laughs> Aynen şöyle ikili bir koltuk atalım hemen onun karşısına. Hop, güzel. Peki başka masamız var mı? Galiba yok. Olay yere koyarız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendi artık kiraya giren alır televizyon şeyini, masasını. Bir tane de şöyle şuraya atalım. Havaya koyamıyoruz ama. Tamam, şurada dursun. Kira bedeli artsın yeter ki. Kendi alır artık yani. Ben bir şey yapamam ona. Şu yatakları alalım abi. Alt katta bir tane yatak. Bak buraya bir yatak şimdi gider. Güzel gider. Arabaya binme dur. Bunun karşısına da bir yatak. Tamam, şu araya böyle. Tamam. Cezaevi bura. Hocam şimdi şuradan bir yatak daha ver bana bakayım. Üst kata gidelim. Şurada oda vardı. Neredeydi? Heh, burada. Buraya da bir tane yatak. Aa, direkt yatarak buradan bak. Oğlum düşünerek atıyoruz biz bunu ya. Oradan da ona bir yatak. Bir yatak da en yukarı abi, çatıya. Koş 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 koş. Of, tam cezaevi bura var ya, F tipi. Ben de yatak buraya, tamam. Yatak çok değer arttırmıyor ama önemli değil o. Yataklarda okey. La bırak beni ya. Ana. En çamaşır makinesi bak, en önemli şeyi unuttuk ya. Abi şimdi ben yattığım yerde çamaşır makinesi olmadan asla uyuyamam. Uyanacağım, onu çalıştıracağım yani. Rahat edemem yoksa ben. <laughs> Asla rahat edemem abi. Bak buraya da atacağım bir tane. Bu arkadaş da edemez bence bak tam şu. Tam şurada ya. Bak gözünü açacak mesela, bakacak. O çamaşır makinem çalışıyor diyecek ya. Çok iyi sistem. Bir tane daha var çamaşır makinesi. Hop. Bunu da en üstte. Bunu da abi en üstte şöyle tam başının ucuna. Hop bıraktık. Kira değeri on iki bine falan çıktı bu arada. Şu duvarları da sileceğim. Burayı sıfır yapacağım ya. Ama şu an değil. Uyuyup geleceğiz ya o zaman. Bir adet daha televizyon kalmış. Onu da atalım abi. Sonra salalım. Çünkü diğerleri para etmiyor. Şöyle atalım. Okey tamam. on iki bin üç yüze çıktı. Şimdi bu evi temizlemiyorum. Çünkü kirlenecek. Bayağı bir kirlenecek hem de. Uyuyacağım ya. Gelene kadar. Ananı avradını, ışıklar ışıklar. Ben buraya nasıl çıkacağım lan? Ben buradan nasıl çıkacağım? Evin etrafından dönebiliyoruz mu? Tamam, dönüş var evin etrafından. Güzel. Oo. Oh, oh my god.
Tamam, çıktık abi. Şimdi şu ilerideki duraktan direkt yatağa gideyim mi ben? Agalar sözünü tutar. Benimle oynamak kumar. Şöyle bir film daha izleyeyim bakayım ne oluyor. Bunlar da kendileri yaptıysa orada çok güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Half-Life'ın filmi. <laughs> Evet, bitti. Tamam. Yani arttırmıyor ama arttırabilir. Yağmurcuğum bir moralin yükselsin Allah için ya. Aklımda bir şeyler var ya. Özel bir gece. Yok mu? Tamam. Evet arkadaşlar, uyandık, şimdi işlerimizi halledeceğiz. Şu ev muhabbetine tekrar bakacağım. Yok, gelen giden yok. Benim ofis mi kapalı acaba ya? Olabilir mi öyle bir şey? yirmi numara nerede? yirmi numara yok. Aa, bir dakika. Web. Şurada biri çıkmış abi. Hangisi bu çıkmış? Bunu bir kiraya vereyim ben. üç bin. beş beş yüz. altı. Tamam, altıdan bir şunu bir kiraya verelim. Geldi mi bunun şeyi? Bak gelmedi yine. Bir tık daha üstüne geliştirebilirim yani öyleyse eğer. Office design. Çok pahalı bir şey değildi zaten. Ya oğlum bu zaten en sonmuş. Bu zaten en sonmuş arkadaşlar. Geliştiremiyoruz. İş tasarımı bugün şey yaparız. Şunu basarız direkt. Anasını satayım. Bu da var ya. Bu çok fena ya. Bu daha iyi lan. Televizyon falan. Ama bu daha şık gözüküyor ya. Vallahi bu da... Oğlum sanki bu daha şık, bilemedim. <laughs> Deneriz abi ikisinden birine. Bak. Bak aç şunu be. Bak. Kiralık ev almaya geldiler. Aa. Satın almaya geldi. Kiralık evi değil lan, direkt sat. Tamam abi, yanına bir tane kiralık vermemiz lazım bu kişiye. İlandaki evi satın almak istiyorum. yüz otuz bin. <laughs> Alıyor mu lan yüz otuz? Ananı avradını. yüz otuz bin aldı lan. Al sen de kirala bunu altı bine. Al al. on beş gün altı bin. Aldım on beş günlük altı bine. Adamsın lan. Sen var ya. Ben gidiyorum abi. Tamam, evimizi sattık arkadaşlar. Çok mutluyum ya. Şimdi o sattığım evden çıkamıyorlardı ama. Gel bakayım buraya. Oğlum var ya, şu an aşırı mutlu oldum ya. Onun yerine böyle güzel, daha pahalı, en pahalı evi dikebilirim bu arada. Çünkü güzel para kasacağız. Hmm. Şimdi şurayı ben güzelce temizleyeyim arkadaşlar. Burada iyi gidecek. Sileceğim. Tek tek sileceğim. Yapacak bir şey yok. Uzun sürüyor ama. Baksana şunun kira değerine. Bayağı iyi bunun kira değeri. on bin, on bin, on günden on iki bin alsak. Oo, deli para.
Var mı hocam burada bir şeyler? Burada var. Sil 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 sil. Sil. Hop tamam. Üst katta da vardı sanırım. Evet burada var. on üç bine çıkar mı lan bunun değeri? on üç bine çıkarsa çok iyi. Hop. Güzel. Gel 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 gel. Nerede? Bir yerde bir şey var. Bir yerde. Ha, burada. Tamam. Bu son galiba. Hop. Son değilmiş. Nerede? Burada mı? En alt kat. He, şu odada olabilir. Değil. Burada. Değil. Neredesin lan kir? Oğlum mikroplar benden asla kaçamaz bak. Yok galiba. Oo, bug'lı mı lan acaba? Neyse yüzde üçte kalsın ya. Çok da önemli değil o. Hemen foto, hemen foto, hemen foto. Çıkırt. Şuradan yatağın ucu gözüksün. Buradan abi güzel televizyon sistemimiz gözüksün. Hemen üst kata gidiyoruz abicim. Buradan hemen çak burası gözüksün. Böyle üç katlı olduğu belli olsun diye çatıyı da şuradan hop hadi bakayım. Şimdi bunu direkt tabletten satışa veriyorum ben. Web. Hop. Kira değeri on iki bin. İşte bu oluyor lan. on iki bin beş yüz. Ee, bir dakika. Evin dışını çekmeyi unuttuk. Her yere çekemiyoruz. Max üç resim diyor. Şöyle yapacağız o zaman. Dış, dış resmini unuttuk ya. Şöyle dışına da bir güzelce çekelim abi. Hop. Hadi bakayım hayırlı olsun. Tablet. Web. Hop hop hop. on üç bin mi yapıyordum ben bunu? on üç binden bunu da kiraya verdik arkadaşlar. Şimdi gidip kiralarımızı toplayalım. Bu evden çok güzel kira. Şu arsayı da alacağım oradaki. Oraya daha güzel bir ev dikeceğim. Ha, bu ağaca çarpmıyoruz, iyi. Selamünaleyküm abicim. Abicim bin beş yüz ne ya? Abicim ben bu ucuz evleri istemiyorum artık ya. Oha, G T R geçiyor lan. Mahallede G T R var anasını satayım. Arkadaşlar mahallede G T R var yani. Böyle bir şey olabilir mi? iki bin beş yüz hocam. Tayfun. Tayfun iki bin beş yüz. Eyvallah Tayfun. on sekiz bin dokuz yüz. Buraya alıyorum. Hop aldım abicim burayı şimdi. En sondaki evin yüz yirmi iki bin mi? bir artı bir odalı yüz altmış metrekare. İnşaat süresi üç gün beş gün. bir artı bir iki yüz metrekare. Garajı yok. Garajı var. Garajı yok. iki artı bir. beş artı iki. Bu niye ucuz? beş artı iki. Ha bu inşaat süresinden dolayı daha pahalı. Abi ben bunu yaptırayım o zaman yüz beş bine ya. Bu beş artı iki çünkü bu ev. Ben direkt bunu yaptırıyorum. Ananı avradım. <laughs> Oh, mük mük. Hocam şuradan işçileri de bir full alayım da. Hızlı hızlı yapsınlar. Full alacağım. Dur lan onu geç. Yeni bir işçi istiyorum. Anlaştık. Yine işçi istiyorum. İşçi işçi full full işçi ver bana. Yeni bir işçi kiralamak istiyorum. Eminim. Emin olmazsam kiralamak ister miyim? Çakal. Yeni işçi kiralamak istiyorum. Tamam. Full aldık abi. Burayı diksinler. altı gün sürecekmiş. Fazla, çok fazla sürecek. Bu arabayı kaça satabilirim ya? Bunu da bir satayım ben. Zaten Ford'la gezebiliyoruz. Onun yerine o yeni arabalardan birini alırız arkadaşlar. Ev ofise geldik. Direkt yatmaya gidiyoruz. Eşimle aram yüzde altı. Köpekle oynayalım. Eşimle aram benim niye artmıyor ya? Abicim her şeyi denedim. Film de izledim, artmıyor yani. Güzel de hayat. Bütün gün beni mi düşündün? Ben uyumaya gidiyorum o zaman. Arkadaşlar bütün gün beni falan düşünmedi yani. Yalan söylüyorum. Var mı çıkan bakan, hemen oradan kiraya verelim. Yok. on üç bine şurası ilanda. Kaza mı oluyor? Bu araba çok saçma yani. Hiç gerek yok bu arabaya. Oğlum şunu B M W. Bu B M W ya. Bunu alalım abi biz. Bunu alalım, bunu alalım. Ne kadardı bu? yüz on altı. yüz otuz ikide de biz B M W'ciyiz abi. B M W alıp siyah boyayacağız onu. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Aracımı satmak istiyorum. Ford Raptor. on altı bin. Tamam, satıyorum. Sattım abi arabamı, hiç uğraşamam. Bir dakika, kamyonu satmış olabilir miyim lan? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bence kamyonu sattık ama. Bak şimdi buna yine müşteri gelmiyor ya. İlanı kaldır. on iki bin beş yüz. Oğlum biz kamyonu sattık ya. Ben gittim kesin kamyonu sattım bu arada. Dur bakayım bir. Ananı avradını ya. Kamyonu satmışım harbiden ya. Ya oğlum. Nasıl beceriyorum ya? Erdem ver iki bin beş yüz. Çok bir şey değil zaten, hadi ya. Hadi uzatma, ver. Oğlum gittik kam. <laughs> Mecbur kamyon alacağım şimdi, lazım o. O zaman bunu, bunu satıp kamyon. Hayır, kamyonun adı zaten Ford'tu, biliyordum bunu. Ve bunu bile bile nasıl ben kamyon satabildim ya? Daha... Oğlum bu ev çok iyi olacak ya. Kocaman ev anasını satayım. Kiraları almayacağım, bir işim var. Onları zaten alabiliyoruz. Yarın gidince iki günlük kira veriyorlar bana yani. Fark eden bir şey olmuyor. Şu arabayı satıp yerine kamyon almam lazım.
Aha, buna nasıl çarptım lan? Bunların içinden geçiyor. Ha, arabayla mı çarpabilirim? Ablacığım şu arabayı da al benden. Şu Ford'u ben geri alayım senden. otuz dokuz bin. Tamam, satıyorum. Bunu alacağım geri. İyi lan, kârdayım yine. elli bir binim var. Ablam kusura bakma, bir yanlışlık yapmışız da. Abicim müşteri geldi mi? Evet, müşteri konusunda çok sıkıntılarımız var. Müşteri konusunda niyeyse sıkıntılarım var benim. Tabletten tekrar satışa versem. Okula uzaklık yakın diyordu. Burada niye çok uzak diyor. Hayırdır? Dolandırıldık mı yoksa? Dolandırılmış olabilirim yani. Beni niye dolandırıyorsunuz lan? Arkadaşlar biz bayağıdır ne yapmıyoruz? Kumar oynamıyoruz. Bakın mesela işleri yoluna sokunca hiç şey olmadı yani. Kumara ihtiyaç bile duymadık. Ama ben bir rulet oynayasım var benim ya. Hocam şöyle bir sistem yapacağım. Bu tarafa oynayasım geldi niyeyse. Yoğun bir basış yap buraya. Eşit miktarda basamıyorum ama şöyle. Karmaşık. Yani bu taraf gelmezse sıçarız. Bir de siyah atacağım şöyle. Hah. Sağlam basmışım ha. Neyden aldım? Renkten aldım değil mi? Yo. Renkten aldım. yirmi gelmiş. yirmiden sonra buraya gelir bence ya. Ne diyorsunuz? Bence gelir. Bak şuradan birine gelse şu an çok sağlam para alacağım mesela. Bu ruletçiler bilir varsa aramızda. Aramızda ruletçi olduğunu sanmıyorum. on bin dolar bastık. yirmi dörtten sonrasının gelmesi gerekiyor. Evet, en yüksek yirmi dörtten aynen. yirmi beş bak elli altı bin oldu para. yirmi beş bin kazandım. <laughs> Mesela arkadaşlar on bin basıp yirmi beş bin kazandım. O yüzden şu anda da buraya gelecek. Bu civardan gelecek bence bunun üstüne. Rulette böyle şeyler olabiliyor. Hop, sağlam aldım ha. Çak. Tamam. Bir on bin daha bastık arkadaşlar. Bu taraftan geleceğini düşünüyorum. Yani on ikiye kadarki sayılar benim işime yarayacak.
Sanırım o taraftan gelmeyecek ya. Oha gitti, otuz dört geldi. Eksi on bir bin. Çık. Çık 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 çık. on binlik zarardayız. Hemen blackjack. Hop on. Gelmezse yirmi. on gelmezse yirmi. Evet el çok kötü. on çekeceğim ve on iki olacak değil mi? Hop. Olmadı. Güzel, on beş on altı. Ya senin Allah belanı. Gelmezse yirmi dedik. yirmi de gelsin artık yani ya. iki. Oo, dokuz, on bir. Hit on, yirmi bir. Allah belanı, on altı, on yedi. Düdükleniyoruz. on beş atmam lazım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Hop. Oğlum bu eller şaka mı ya? sekiz, dokuz, on dört, on çekeceğim ki bunun üstüne ben şimdi. beş yüzden de geri dönemeyiz abi. Geri dönüşümüz yok. on beş. bin verecek şimdi. Aa bu da gitti. Çık. Arkadaşlar uzun zaman sonra kaybettik. Yapacak bir şey yok. Sürekli kazanamayız. Allah'tan var ya kazancımız var. Yoksa patlamıştık şu an. Evime geldim. Ben yatmaya gidiyorum. Kaybettiğime hiç üzülmüyorum. Çünkü ben oranın ekmeğini çok güzel yedim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Her zaman kazanamayız yani. Yapacak bir şey yok. Evet uyandık. Sıfır dolarımız var. <laughs> Hiç param yok. Neyse kiraları alabiliyorum zaten. Arkadaşlar video burada salalım. Gayet güzel, zevkli, eğlenceli bir bölümdü. Arkadaşlar oyunu çok hızlı oynamak istemiyorum. Çünkü ben bu oyunu direkt iki bölümde bile bitirebilirim burada. Haberiniz olsun yani. Oyunun zevkini almaya çalışıyorum ben. Hani siz de sevmişsiniz zaten. Hep beraber güzelce eğlenelim diyorum. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.